Herkese merhabalar, Yebabam'a hoş geldiniz. Bugün birlikte fettuccine alfredo yapacağız. Fettuccine alfredo için gerekli olan malzemelerimiz 300 gram fettuccine makarnası, İsterseniz farklı makarnalar kullanabilirsiniz. 250 gram tavuk göğsü, 200 gram kültür mantar, 3 diş sarımsak, 1 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı labne. Süt ve labneyi kullanmayıp yerine 200 ml krema kullanabilirsiniz. Kaşar peynir, tuz, kekik, karabiber veya yakıştırdığınız baharatlardan da ekleyebilirsiniz. İlk öncelikle tavuğumuzun terbiyesini yaparak başlayacağız yemeğimize. Bunun için doğramış olduğumuz tavuklarımızın üzerine eklemek için 3 diş sarımsağımızı güzelce harmanda dövüyoruz. Sarımsaklarımızı tavuğumuzun üzerine ekledikten sonra baharatımızı ve tuzumuzu ekliyoruz. Ardından da zeytinyağını üzerine ekleyip tavuklarımızı güzelce karıştırıyoruz. Eğer fazla vaktiniz varsa bunu yemeği yapmadan 2 saat 3 saat önceden yaparsanız eğer tavuğunuzun tadı çok daha lezzetli olacaktır. Tavuğumuzu terbiyeledikten sonra bir yemek kaşığı tereyağını tavamıza alıyoruz. Tavamızda tereyağımızı erittikten sonra tavuğumuzu tavamızın içine alacağız. Tavuklarımız pişerken mantarlarımızı doğramaya başlayabiliriz. Bu şekilde zaman kazanmış oluruz. Mühürlemek amacıyla tavuklarımızı ara ara karıştırarak pişireceğiz. Tavuklarımız biraz piştikten sonra üzerine mantarımızı ekliyoruz. Bir taraftan suyumuzu kaynatmaya başlıyoruz makarnamızı haşlayabilmek amacıyla. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra normal bildiğimiz makarna suyu hazırlayacaksınız. Üzerine makarnalarımızı atıyoruz. Pişmiş olan mantarlarımızın ve tavuğumuzun üzerine sütümüzü ekledim. Siz bu aşamada eğer krema kullanacaksanız direkt kremanızı ekleyebilirsiniz. Pişme derecesine göre yine makarnanızı haşlayın. Paket üzerinde yazıyordur zaten süresi. Sizler sert veya yumuşak nasıl seviyorsanız ona göre makarnanızı haşlayın arkadaşlar. Sütümüz biraz çekildikten sonra üzerine labneyi ekledim. Kremalı makarnaların birçoğunda ben labne kullanıyorum. Sizlere de öneririm, lezzet olarak daha güzel bir aroma ve tat verecek yemeklerinize. Labnemiz eridikten sonra karışımımızın içine kaşar peynirlerimizi ilave ediyoruz. Makarnamız haşlandıktan sonra makarnayı alıp süzdük ve hemen getirip kremalı karışımın üzerine makarnamızı ekledik.
Birkaç dakika kadar makarnayı ekledikten sonra karıştırıyoruz ve altını kapatıyoruz. Ardından yemeğimiz servise hazır hale geliyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.